her şey akar, su, tarih, insan, yıldız ve fikir, oluklar birinden su akar, birinden çift. Akışta demetlenmiş, büyük küçük kainat, süzü kanımda bak, bu inen suya inat. Fakat Takarya başka yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş, köpükten gömlesine çatlıyor, yazılıyor gözücü çökmek için. Ey Sakaryam, kim demiş suya vurur mahvercin? Rabbim isterse sular, büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın tüm sırt durur. vurulur. Eyvah, eyvah Sakaryam, sana mı düştü Bu, bu da bahur, Mustafa var Bin bir başlı kartalı nasıl taşır kamarya İnsandır İnsan mı sanıyordum? Mukaddes kafamal ama. Amalık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma. Zehirle pişmiş açtan ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya. Dövünmek vakti bu an kehkeşanlara katmış eski güneşleri yaz. Hani oyunu Yunus Emre ki kıyında geziyordu? Hani ardına çil çil kubbeler serpen oldu Nerede kardeşlerin cömert dil, yeşil suma giden nişanlı akıncı ne gün döner yurduna? Mermerlerin altında hala çarpar mı tek bir Bulur mu beni rüzgar o sedayı? Allah bir. Bütün bunlar sen nedir? Bu giriş bilmeceler. Takar ya! kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş. Kayna, kayna takar ya! Öz yurdunla karışsın. Öz vatanında var ya. İnsan, üç beş damla kan. ırmak, üç beş damla su. Bir hayata çaktık ki hayata kurmuş budur. Geldi ölüm yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler, sizi kim bilebilecek? Kaptan haftalar belki çeker de bir kıl. Bu hisretten sualim, kızını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğum, asumum adımım. İmaneti içimiz kaldık Allah. Sen ve ben göz yaşıyla ıslanmış hamurdan rengimize baksınlar kandan ve camurdan. Akrebin kıskacında yoğunmuş dedi kader. Aldırma bu dünya böyle gelmiş böyle gider. Bana kefen bir yasak sana tavuttur havuz You need to help us.